Bir önceki videomda bahsettiğim gibi elektriğimiz döşendi, açıldı. Ee, yaklaşık bir iki kilometre öteden elektrik bağlantısı geliyor. Trafomuz falan her şeyimiz aktif faal bir şekilde çalışıyor. Panomuz. Pompa yirmi beş kademe. Şu an yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi ya da yüz yirmi beş metrede falan çalışıyor olması lazım. Çıkan suyumuz bu. Yaklaşık kırk kırk beş tabancalık suyumuz var. Damarı gür olsun inşallah. Buranın çıkışını yüz yirmi beş yapmayı düşünüyorduk ama şöyle bir maşon aldık araya. yüz onluk çıkış koyduk. Şurada yüz ona yüz yirmi beş yükselticimiz var. Bunu kullanıyoruz. Buradan dirsekle. İstediğimiz yere yönlendiriyoruz. Şu gördüğünüz mısır komple bizim. Burası altmış beş dekar. Yan tarafı var, onun aşağısı var, onun aşağısı var. Allah nasip ederse hepsini buradan sulayacağız. Suyumuz çok güzel. Daha hala kum çekiyor.
Rabbim herkese daha iyisini nasip etsin. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hayırlı günler dilerim.